İlimiz kültürüne yıllarca hizmet eden ve Harput musikisini icra eden önemli seslerden biri olan namı diğer BÖYÜK ABE vefatının 2. yıl dönümünde Elazığ Belediyesi ile EFTUT tarafından düzenlenecek olan etkinliklerle anılacak. Merhum Bünyamin Eroğlu için ilk olarak 26 Temmuz Pazar günü saat 17'de Hankendi Aile Mezarlığı'nda Kur'an-ı Kerim okutulacak. Anma programları çerçevesinde 27 Temmuz Pazartesi günü ise saat 13'te Elazığ Belediyesi Bünyamin Eroğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde panel tertip edilecek. Moderatörlüğünü Gazi Üniversitesi öğretim görevlisi Profesör Doktor Türker Eroğlu'nun üstleneceği ve Mehmet Tevfik Özdemir'le Doçent Doktor Yavuz Haykır'ın da konuşmacı olarak katılacağı panelde merhum Eroğlu'nun hayatından kesitlere yer verilecek. Elazığ Belediyesi ile EFTUT tarafından düzenlenecek anma programında merhum Eroğlu'nun söz ve bestesini yaptığı eserleri mahalli sanatçı Yalçın Turan seslendirecek. Elazığ Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden yapılan yazılı açıklamada şehrin musikisine kattığı güzelliklerle bir ömür yaşatılacak olan merhum Bünyamin Eroğlu için düzenlenecek anma programına tüm hemşehrilerimizin davetli olduğu belirtildi.